Bu devirde kimse Akshara'nın yaptığını yapmaz. Bu zamanda kim bu kadar duygusal olabilir ki? Bu normal aşk hikayelerinden olmaz. Ama onun yaptığı yüzyıllar boyunca hatırlanacak.
Lütfen anne, sana çok ihtiyacım var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen çabuk iyileş.
Aslında sabah sana söylemeye çalıştım ama yapamadım. Bunu hemen söylemezsem geç olabilir.
Seni dinliyorum.
Telefonla olmaz, görüşmemiz gerek. Eve gel Abhimanyu lütfen.
Önemli bir şey mi Part?
Sen geldiğinde her şeyi anlatacağım. Üzgünüm anne. Bir kardeşime adalet için diğerine haksızlık yapamam.
Ciddi misin? Delirdin mi sen? Bu kanıtı Abhimanyu'ya mı vereceksin?
Akshara Abhimanyu için çok şey yaptı ama Abhimanyu bunu göremiyor çünkü öfkeden gözü bir şey görmüyor. Tek bildiğim bu kanıt olduğu sürece asla sessiz kalmayacağım.
Neden anlamak istemiyorsun Part bu?
Abhimanyu.
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.